Sadaka değil, toplu sözleşme.
Hıncım sevdanın hıncı, sevdanın azerde sancı. Hıncım sevdanın hıncı, sevdanın azerde sancı.
Onları kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar.
Daha güçlü.
İş ekmek yoksa barışta yok.
Emek davası, ekmek kavgası, seçim kavgası değil, seçim kavgası değil değerli yöneticiler. Bir an önce masanın yeniden kurulup bu davayı seçim sonucuna kadar bitirip davamıza, ekmeğimize, kentimize sahip çıkmak istiyoruz biz. Bunu böyle bilmenizi istiyoruz. Biz alın terimizi döküyoruz. Bunun karşılığını istiyoruz.
Yaşadığımız yoksulluğu, geçim sıkıntısını görmüyor. Belediye yönetiminin sorunlarımıza karşı duyarsızlığı karşısında öfkeleniyoruz. Biz emekçiler huzur içinde çalışmak, alın terimizin karşılığını almak istiyoruz. Arkadaşlar, İzmir halkına hizmet veren belediye emekçilerinin alın terlerinin karşılığını vermek, geçim sıkıntısını hafifletmek zor bir iş mi?
Hayır!
Toplu iş sözleşme masasında emekten yana tavır sergilemek zor mu iş mi?
Hayır!
O zaman soruyoruz. Kabul edilemez tekliflerle gelerek neden bizi eyleme, protestoya, greve zorluyorsunuz? Kim neyi tatmin etmeye çalışıyor? Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Yaşanan siyasi çekişmelerin, kavgaların parçası, tarafı, sorumlusu biz emekçiler değiliz. Olmayacağız.
Direne!
Biz insanca bir yaşam için enflasyon karşısında ezilmediğimiz bir ücret talep ediyoruz.
Arka taraf görüyor. Görüyor sizleri. Görüyor.